Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı ve Başkan Adayı Ali Koç, yirmi ila yirmi bir Eylül tarihlerinde Chobani Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksinde yapılacak seçimli olağanüstü genel kurul toplantısı öncesinde F B T V'deki seçim özel programında açıklamalarda bulundu. Sevgili Fenerbahçeliler, hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. yirmi ila yirmi bir Eylül tarihlerinde gerçekleşecek olan olağanüstü seçimli genel kurul camiamız için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ve her zaman olduğu gibi tam bir Fenerbahçe demokrasisi şöleni şeklinde geçmesini ümit ediyorum. Bize göre bu sadece bir başkanlık seçimi değildir. Bu seçim, Fenerbahçemizin geleceğine sahip çıkma meselesidir. Beni tanıyorsunuz, gayet iyi biliyorsunuz. Beraber zorlu yollardan geçtik, büyük mücadeleler verdik. Büyük zaferler de yaşadık, üzüntüler de. Ama şunu net bir şekilde biliyorum, ne kadar engel çıkarılırsa çıkarılsın, armamız için mücadelemizden asla vazgeçmedik, hiçbir güç de bizi vazgeçiremez. Yola çıkarken, kolay bir yolda yürümeyeceğimizi biliyordum ama şartlar ne olursa olsun, doğru bir yolda yürüyeceğimizin garantisini verdim. Ben size, günü kurtarma vaadini hiçbir zaman vermedim, vermem de. Ben size yarınları kazanmayı vaat ettim. Şimdi de kalıcı başarılar, şampiyonluklar vaat ediyorum. Onarım dönemini bitirdik. Daha da güçlendirdiğimiz yönetim kurulu kadromuzla futbolda da şampiyonlukla taçlanacak atılım dönemine geçiyoruz. Bizim Fenerbahçe'nin geleceğini ileriye taşıyacak ve Fenerbahçe'yi her alanda şampiyon yapacak en güçlü ekip olduğumuza inanıyorum. Sadece yönetim kurulumuzla değil futbol A Ş üyelerimizle birlikte de çok daha güçlü bir yönetim yapısına sahip olacağız. Nasıl ki Fenerbahçe'mizin borçlarını ödediysek bu senede camiamıza olan futboldaki şampiyonluk borcumuzu ödeyeceğiz. Amatör branşlarda üç yüze yakın madalya, kırkın üzerinde kupa kazandık. Fenerbahçe'miz, dünyanın en büyük spor kulübüdür, dür ve şimdiden sonra geriye gidemez. Bugünlere nasıl geldik? Sizlere hızlıca bugüne geliş yolculuğumuzu hatırlatmak istiyorum. İşte sessiz ama en zorlu mücadelemiz bu oldu. Finansal bağımsızlığımızı kazanma süreci. Bağımsız bir Fenerbahçe, güçlü ve dimdik duran bir Fenerbahçe demektir. Sportif başarı hedefi olan bir kulübün olmazsa olmazıdır. Göreve geldiğimizde UEFA tarafından iflasa en yakın kulüp olarak açıklanan kulübümüzün mali göstergelerini son yedi yılın en güçlü seviyesine taşıdık.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Tedesco'nun imza töreninde gelen soruları dinliyor. Bugün geldiğimiz noktada, üç yüz kırk yedi milyon euro olan finansal borçlarımızı altmış dokuz milyon euroya düşürdük. üç yüz seksen bir milyon euro olan nakdi borçlarımızı iki yüz yirmi üç milyon euroya indirdik. Ve bunları yaparken de tüm olumsuz ekonomik koşullara rağmen yetmiş milyon euro olan futbol takımı değerimizi üç yüz milyon eurolara çıkardık, toplamda sekiz yüz elli milyon euroluk tesis yatırımlarını başlattık ve Bankalar Birliği'nden çıkmanın müjdesini verdik. Son aşama olan askı süreci başladı, yasal süreler sonunda finansal bağımsızlık tamamlanmış olacak. Kulübümüzün gelirlerini yedi yılda döviz bazında iki katından daha fazla artırdık. iki bin on yedi bölü on sekiz sezonunda yedi adet sponsorumuzdan on dokuz milyon euro gelir elde ederken, iki bin yirmi dört bölü yirmi beş sezonunda elli bir sponsorumuzdan elli iki milyon euro gelir elde ettik.